Selam arkadaşlar. Bugün birlikte bu pardesü, ferace ya da elbise olarak görenler, kullanmak isteyenler için elbisenin kalıbını çıkartıyoruz. Temel beden kalıbımı yine geldim. Her zamanki gibi parşömen <laughs> kağıdımda ya da gazete vesaire. Yani kalıbınızı neyde hazırlıyorsanız, tamam mı? Temel bedenimi geldim. Kenara şu şekil yerleştirdim. Daha sonrasında ya sabır, netlemiyor ki. Netlemiyor. Daha sonrasında kalçadan boyunu istediğim kadar uzattım. Sonra geldim omuzdan düz bir şekilde omuz düşüklüğünü falan yukarıya çıktım. Dümdüz koldan, normal kol boyundan bir 10 santim kadar filan daha kısa olacak şekilde uzattım bunu. Sonra kendi bilek ölçümden mesela diyelim ki bilek ölçünüz 20 santim, tamam mı? 15 santim belki. 3-4 santim daha fazla buraya pay veriyoruz. Niye? Çünkü bakın burada, bakın şöyle hafif bir kırışıklıklar görüyoruz. Bakın şurada. Şöyle bir altta manşet var. Üst tarafı şöyle hafif bir balon kol gibi diyelim, tamam mı? O yüzden 3-4 santim buraya pay veriyoruz. Daha sonrasında bilek genişliğini de ayarladık. Bunu birazcık böyle düz götürdükten sonra bedene doğru oval şekilde çizmeye başlıyoruz. Sonra bakın şu önünde burada yakada iki tane şöyle bir pilesi var, tamam mı? Bu pileleri yapmak için geldim. Yakadan hizamı aldım, işaretlerimi aldım. Sonra pilelerin nerede olmasını istiyorsam yani oralara işaret koydum. Bu işaretleri aşağıya kadar, etek ucuna kadar uzattım. Sonra bakın bir de böyle bol drapeli, alt tarafı da böyle gördüğünüz gibi geniş bir model bu. Onu yapmak için de şöyle yine pay vereceğim yerleri, aralarını açacağım yerleri işaretledim. Şimdi burada ben dik işaretler koydum ama işaretleri siz şöyle çapraz da koyabilirsiniz. Mesela buradan geldik, tamam mı? Yakaya doğru diyelim şöyle. Şöyle düz işaretler çapraz alırsanız bunun amacı ne? Bunun amacı şöyle. Buralardan açarsanız şurada gördüğünüz bu drapeler daha çok olur. Şimdi düz açtığımızda alt tarafında bolluk olur. Yine bu drapelere yansıması olabilir ama Çapraz çizdiğimizde ve aralarına çapraz olarak açıp pay verdiğimizdeki kadar drape olmaz burada. Benim sayfamda yer olmadığı için ben düz açtım. Ama bunu da size gösteriyorum. Tamam mı? Şimdi bunun kopyasını aldık. Bu kısmın anlaşıldığını düşünüyorum. Bu drapelerin bu kadar çok olmasını istiyorsanız çizgilerinizi çapraz olarak koyacaksınız bu şekilde. Pileleri yapacağınız yerleri bu şekilde belirlediniz, tamam mı? Sonra pilenin dibinden mesela bu işareti alıp bu şekilde koyabilirsiniz. Yani bu arası ne kadar çok açılırsa burada o kadar çok kumaş toplanır, tamam mı? Buraya o kadar çok kumaş girer. Sen kolunu indirdiğinde de burada o kadar fazla kumaş toplanır. Çok basit bir mantık. Bunu pile şeklinde de yapabilirsin aynı şekilde dediğim gibi, tamam mı? Sonra bunun kopyasını aldım. Pay vereceğim yerleri, pile yerlerini vesaire belirledim, açtım. Sayfamda yer olmadığı için şöyle ters bir şekilde ben bunu yerleştirdim. Şöyle. Nettir diye düşünüyorum. Geldim. Pilelerin aralarını istediğim kadar açtım. Kanun pile de yapabilirsiniz ama buradaki normal pileydi. Yakaya doğru dönüktü pileler. Yani ortaya doğru dönük pileler burada, tamam mı? Ona göre ayarlarsınız dikerken de. Ve pay vereceğim yerleri de bu şekilde açtım. Şu arasını açmak isteseydim böyle yukarıya doğru bunu çevirecektim. Şöyle. Öyle açarsak eğer şu aralarda çok fazla pay olmayacak. Buraları kapatıp şöyle hani volanla etekte vesaire yapıyoruz ya. Aynı onun gibi. Buradan açtık mesela. Bu kısım alta gidecek. Bu kısım böyle üste doğru açılacaktı böyle. Anlatabildim mi? Anlatabildiğimi düşünüyorum. Daha önceki videolarda bakarsınız ne demek istediğimi tam olarak anlayacaksınız. Tamam mı? Anlaşıldığını düşünüyorum <laughs> bu kısmın artık. Sonra geldik. Tekrardan dönelim. Yakada bir ribana gibi bir şey var. Onu zaten siz yaka ölçüsün. Ribanayı bu arada lastik ölçüsü gibi almanız gerekiyor. O da çünkü bir nevi aslında lastik gibi. Şöyle lastik ölçümüz nedir? Ölçünün 4'te 3'ü kadar lastik kullanılır. Ribanada da aynı şekilde. Yaka ölçünüzün 4'te 3'ü kadar. Mesela diyelim ki 20 santim yaka. O zaman ne yapacaksın? 15 santim ribana keseceksin. Böylelikle yakaya tam oturur. Eğer sen kalkıp da ribanayı yakanın boyu kadar, ölçüsü kadar kesersen bu sefer bol olur. Olmaz. Üst taraflarından böyle bol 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 durur. Yaka böyle giydiğin zaman oturmaz, tamam mı? O yüzden ne yapıyorsun? Lastik gibi Ribana ölçünü de ayarlıyorsun. 4'te 3'ü kadar. Ve manşet kısımları var. Manşet kısmı da aslında çok basit bir mantık. Şimdi biz kolu çizerken buraya 10 santim kadar bir geriden dedik. 10 santim daha kısa yaptık. Yani bu ne demek? Buradaki manşetimiz 10 santim, 12 santim olacak ve bu kumaş katında çizilecek ve ribana ile yapıyorsan bilek ölçünün 4'te 3'ü kadar ribana keseceksin. Niye? Çünkü bak burada tam olarak bileğe bu manşet kısmı oturuyor. Şimdi bu ferace, pardesü artık siz ne olarak isimlendiriyorsunuz, tamam mı? Bunda fermuar vardı. O yüzden ben buraya pat çizmedim. Ama düğmeli ya da gizli patlı yapmak isteyenler olursa o gizli pat olayını daha önce ayrıntılı, bayağı ayrıntılı bir şekilde anlattım. Yine YouTube kanalımda var. Oradan izleyebilirsiniz. Bu kalıpla ilgili benim anlatacaklarım, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Anlamadığınız yerleri yorumlarda yazabilirsiniz. Anladıysanız da her zamanki gibi bana bir kalp bırakmayı, çiçek bırakmayı falan unutmayın. Instagram sayfamda da ismim yine Moda Fatma Nur. Profil fotoğrafım, ismi falan her şey aynı. Paylaştığım şeyler de aynı zaten. Orada daha kısa, daha özet şeklinde, hap bilgi şeklinde paylaşıyorum. Burada daha böyle detayına, derinine iniyorum kalıpların, öyle anlatayım. Benim söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, kolay gelsin, bay bay.